Araç arkasında bir kişi daha var herhalde.
Bitti bitti. Onu da aldım. Ya senin abim burada. Bak lütfen ben buradayım ya.
Bitti mi hepsi?
Lütfen yani. Ayıp oluyor lan.
Adam oraya yok oldu ya. Of, mumya seti de var ya. Üf, araçlara bak abi sen ya.
Hepsinden mum ya. Önümüzde buggy durmuş. Bu ayrı bir buggy.
Bizim gidiyor değil mi?
Değil değil, bizim buggy değil de.
O dördüncü nerede vurdun abi sen?
Aracın orada. Tam o McLaren'ın üstünde.
Ha. Bunlara mumya var lan, hepsi mumya var.
Aha. Ay. Adam farklı bir yerden vurdu.
Bin abi araca bin, araca bin.
Dur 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 dur. Alan geliyor. Dur kit çekmem lazım. Dur.
Lan bu ağrı kesici niye basmıyor?
Adam burada solda mı solumuzda bir yerlerde. Sen rahat ol, rahat ol.
Çok kasıyor abi, çok kasıyor.
Kas kardeşim, sen rahat ol, merak etme. Bu adam burada, dur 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 dur. Dur.
Nerede adam? Adam nerede?
Tam ağacın dibinde, tam önümüzdeki ağacın dibinde.
Çok kasıyor.
Var mı lan öyle bir dünya? Şerefsiz.
Onu bitir de geri alana gitmemiz lazım.
Adam burada önümüzde örümcek ağıyla geliyor ha.
Senin baygını almadık.
Kalsın kalsın, bir şey olmaz. En azından öldüğü zaman anlarız ki yakında arkadaşı var ya da yok. Adam solda.
Nerede abi?
Burada burada arkamızda.
Abi burada önünde, önünde aç arkası.
Hangi yaş?
Aa burada.
Enemies ahead!
Gitti.
Helal abi, bunu öldürdün, çok güzel oldu. Oğlum her şeyin parçalamış ya.
Ben şimdi senin çektiğin yere kal.
Üf, o miniyi sana yetse mi attı o?
Hı hı. Şimdi ben sana seni sana seviyorum dert etmez miyim? Ha?
Ben şu sisi bir alayım. Abi tanesi zıplıyor. Ondan mı baydın?
Evet, iki baygın var orada. Şurada ikisi.
Enemies ahead!
Bir kişi ters.
Orada baygın mı o?
Bir kişi burada bir yerdeydi. İki baygın var orada.
Enemies ahead!
Adam baygınlarına geçiyor. Dikkat et.
Burada önünde birisi var. Yok ol lan. Sokuk.
Biraz kitini toparla.
Var abi benim her şeyim var da. Bir adrenalin şırınga basayım ben bir. Ama yeleğim çok kötü benim ya.
Oo, sana bir şey diyeyim, aynı şekilde ha.
Ana ben 80 koruyor abi.
Adamı gördüm kayanın orada.
Öf. Adam tam M24 mermisini sıktı.
Ne yapıyorsun sen ya?
Enemies ahead!
Şurada bir tanesi. O senin arkadaki baygın geldi mi abi?
Geldi geldi.
6 kişi var. Önümüzde kaç kişi var? İnşallah alan bize verse var abi. Burası çok güzel ha, alan bize verse. Aa aşağıda birisi var şurada.
Tamam.
Gitti abi şu an soldan duvara arkasından doğru gidiyor.
Enemies ahead!
Şurada takayda birisi var. O benden yedi.
Enemies ahead!
Ben şu aşağıya bir bakayım ben bir.
Ay, kaydım ben aşağı.
Yapma. Neyse Allah'tan ok var ha.
Sana bir şey diyeyim mi? <laughs>
Aşağıda birisini öldürdüler direkt. Ama önümüzdeki açık var. Sen nasıl düşmüyor ya? Abi şuradakine 1 S 3 body vurdum düşmedi.
Enemies ahead!
Tam buyur baygın.
Nereye baydın abi?
Aşağı aşağı.
Ağaçtakine mi baydın?
Aşağı aşağı.
Ha aşağı.
Heh.
Şurada ağacın orada birisi var.
Enemies ahead!
Dikkat et.
Ananı havada ama havada M4 attı. Havada M24 vurdu adam bana.
Vurması değil vurmaması hata olur zaten.
Aşağıda kaç kişi var ki abi?
Aşağıda 3 kişi var.
Önümüzde 2 var, 4. 3 kişi mi var aşağıda?
Hı hı.
Şurada bir tanesi.
Enemies ahead!
Gördüm.
Enerjini full tut bu arada.
Oo benim mermiler az abi. M4'te 200 var. Groza'da 50'ye 50 var.
100 mermi yeter lan.
Şu aşağıdakiler öldü sanırım bence ya.
Aşağıdakilerin ölmesi değil, bizim öldürmemiz
Ha bir tane şurada abi herhalde.
Enemies ahead!
gerekiyor. He?
Bir tanesi orada herhalde. Şurada. En aşağıdaki bana bakıyor.
Helal. Neredekini baydın?
Aşağıdaki şuradaki var abi.
Enemies ahead!
Ay birisi bana es attı. Adam geçti abi, bak aşağıdaki abi aşağıdaki. Aşağıya bomba attım. Ay bomba çok güzel gitmiyor. Heh, ben alan dışındaydım, geçtim alana. Abi kaskım yok. Yelek 80. Kask hiç yok.
Adam tam altımızda şu anda. Benim üstümüzde bir aşağıyı boş ver, aşağıyı boş ver. Aşağıyı boş ver, buraya dön.
Ananı almadım. Aşağı baygın var.
Tamam aşağı illa aşağı artık aşağının bir şansı yok. Bak kardeşim seni bayarsa
Tamam aşağıdaki birini aldım direkt.
ben hiçbir şey yapamam. Buraya dön.
Ben nasıl geçeceğim abi sana? Adam iki tane es attı abi bana. Bomba geldi lan. Ay.
Helal.
Siktirin gidin lan.
Şimdi buradan mermilerini toparla.
Tamam ben aldım mermi falan ya. Şuradan bir yere 762. Aşağıdan birini aldım abi direkt birini.
İyi yapmışsın kardeş.
2'ye 2 kaldı. Bir tanesi bak. Bir tanesi senin tam altında köşede bir yerde duruyor. Tam altında.
Kaç kişi var? İki kişi var değil mi aşağıda?
İki kişi. Aynen ben birini aldım.
Aynen abi, bir tane senin altında duruyor bir yerde.
Bekle. Neredekini baydın?
Altına kim baydım? Caner Caner HS'ydi. Bekle abi, sana geliyor. Abi yumruk atacaktım ama canı birdi ya.
Ne bileyim lan yumruk atacağını. Güzel gittik çok.
Abi var ya bir oynamışım var aşağıya güzel gittik ha.
Yani <laughs> adamla geldiğimizi bile fark etmedim.
Abi.